Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir'in yepyeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep rolüyle oynuyor. Demet Özdemir'in en güzel, en özel görüntülerini sizlere sunuyorum. Bildiğiniz gibi Demet Özdemir oyunculuk yapmadan önce e, dansözdü. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.